Çocuklar, ikinci sınıflar için kesir problemlerimiz devam ediyor. Bu sayfadaki sorularımız belki sizin seviyenizden bir tık daha fazla olabilir. Okulda görmemiş olabilirsiniz. Çok çok normal bu. Ben sizin için olabildiğince farklı soru tarzları göstermeye çalışıyorum. Okulda görmemiş olabilirsiniz ama lütfen burada en azından ben gösterirken anlamaya çalışın. Ben daha önce bunu görmedim, öğretmenimiz böyle bir şey göstermedi, bunlar çok zor deyip kestirip sakın atmayın. Çünkü öğrendiğiniz bir şeyin üzerine katmak sizi geliştirecektir. O yüzden lütfen benimle birlikte yapmaya çalışın, anlamaya çalışın. 3. sınıfta çok çok daha lazım olacak. Çünkü 3'te de aynı şeyleri göreceksiniz. En azından ona bir giriş olmuş olur. Hemen şimdi 11. sorumuzdan başlayalım. Bir daha söylüyorum. Aranızda 2 basamaklı sayıları çarpmayı bilmeyen, 3 basamaklı sayıları işte çarpmayı bilmeyenler olabilir. Çok çok normal. Ama bir sayıyı nasıl diğer sayıyla çarpıyorsunuz? Aynı mantıkla yapacaksınız. Ben göstereceğim. Lütfen anlamaya çalışın. 11. sorumuzdan başlayalım. Benim yaşım babamın yaşının diye devam ediyor. Bakın ben ne demiştim? Eğer ben ve benden başkaları varsa lütfen bunu aşağıya yazın. Çünkü belli ki biz burada hesap yapacağız. Ben varım, bir de babam var. Bunları yazdım. Yaşının çeyreğinin 5 fazlasına eşittir. Şimdi ben ne beni biliyorum ne de babamı biliyorum. O yüzden okumaya devam etmek zorundayım. Babam 48 yaşında ise, bakın şu an oldu. Babam 48 yaşındaymış. Şu an yukarıdaki bilgileri uygulayabilirim. Tekrar okuyacağım. Benim yaşım babamın yaşının çeyreğinin, burada durdum. Bir şeyin çeyreğini bulmak için arkadaşlar 4'e bölmeniz gerekiyor. 4 eşit parçaya. Çünkü böldüğünüzde 4 eşit parçadan bir tanesini bulmuş oluyorsunuz. Şimdi babamın yaşının yani 48'in çeyreğini bulacağım. Yani 4'e böleceğim. Nasıl bölüyorum? Gösteriyorum hemen. Önce 4'ü 4'e böleceksiniz. 4'ün içinde 4 bir kere var. 4'er 4'er sayın isterseniz bir tane parmağınızı açarsınız. Buraya yazdığım her sayıyı yukarıdaki sayıyla çarpıyorum. 1 çarpı 4, 4. Onu da buraya yazıyorum. Şimdi de çıkaracağım buradaki sayıları. 4'ten 4 çıktı, 0 kaldı. Ne yapacağım? 8'i aşağıya aldım. 8'in içinde 4 kaç tane var? Yukarıdan bir sayı indiğinde bölme en baştan başlar ve soru sorarız biz. 8'in içinde 4, 4'er 4'er sayıyorum. 4, 8. Bakın 2 kere var. 4 kere 2, tekrar buraya yazdığım sayıyı çarpmak zorundayım. 4 kere 2, 8. Tekrar buraya yazdığım sayıyı çıkarmak zorundayım. Neymiş? 12'ymiş çeyreği. Yani burası. Aslında burası da 12, burası da 12, burası da 12.
Çeyreği ne demekti? Bu 4 parçadan bir tanesiydi. Bakın bu. Çeyreğinin 5 fazlasına eşittir. Şimdi bu 12'nin 5 fazlasını bulacağız. 12 ile 5'i toplayacağım fazlası dediği için. Bu da 17 yapar. Yani ben 17 yaşındaymışım. Hiç zor değil çocuklar. İlk kez görmüş olsanız bile lütfen aa, yapılabilir bir şeymiş. Yani o yapıyorsa ben de yaparım deyin. Lütfen ben bunu yapamam deyip hemen geçmeyin. 12. soruya bakalım. Berke'nin 32 cevizi vardı. Tamam, elimizde 32 tane ceviz var. Cevizlerinin çeyreğini arkadaşına ne yapmış olabilir? Vermiştir kesin. O zaman çeyreğini bulalım hemen. Çeyrek ne demekti? Bir şeyi 4 eş parçaya bölüp bir tanesini bulmak demekti. Yani 32'yi 4'e böleceğim. Böylelikle bu parçalardan bir tanesini bulmuş olacağım. 32'nin içinde 4, 3'ün içinde 4 olmadığı için ben direkt 32'nin içinde 4 arıyorum. 4'er 4'er sayarsam 8 tane olduğunu bulurum. 8 kere 4 32. Çarpıyorum yukarıdaki sayımı ve çıkarıyorum. Bakın bu 8 bu parçaların her biri demektir. Çeyreği de bu 4 parçadan bir tanesi, yani bu. Bunu arkadaşına vermiş. Ben de buraya not alıyorum. Arkadaşına arkadaş verdi. Evet. Kalanların burada duruyorum. Çünkü henüz biz kalanları hesaplamadık. Sadece çeyreğini bulduk. Kalan neresi? Bakın bu kısım. Vermediği kısım arkadaşına. 3 tane 8. 3 kere 8 demektir burası da. 3 kere 8 24 yapar. Kalanlar bunlar işte. O yüzden burayı yapmadan sakın devam etmeyin okumaya. Önce işlem yapa yapa ilerleyelim. Yarısını da ablasına verdi. Yarısı ne demekti arkadaşlar? Bir şeyi 2'ye bölmekte. Yani 24'ün yarısını nasıl bulursunuz? Onu 2'ye bölerek bulursunuz. O zaman ben de 24'ü 2'ye bölerim. 2'nin içinde 2 bir kere var. 1 kere 2 2. 2'den 2 çıktı, 0 kaldı. 4'ü aşağıya aldım. 4'ün içinde 2 ikişer ikişer sayıyorum. 2, 4. 2 kere var. 2 kere 2 4. Neyi buldum? Yarısını. Diğer yarısı da 12'dir. Bir şeyin yarısı ne kadarsa diğer yarısı da o kadardır. Bir şeyin çeyreği ne kadarsa diğer yarıları da o kadardır. Bakın onu da bilelim. Bunu diyor ablasına verdi. Kendine diyor geriye kaç ceviz kalmıştır? Burayı ablasına verdiğine göre bakın kendine de bu kadar kalmıştır. Onun da 12 tane kalmış demek ki. Bitti. Geldik 13. sorumuza. 36 sayısının sırayla gidiyorum. Hiç farklı bir şey yapmıyorum bakın. O ne söylüyorsa onu yapıyorum. Çeyrek diyorsa 4'e bölüyorum. Bir tanesini buluyorum. Yarım diyorsa 2'ye bölüyorum. Bir tanesini buluyorum. 36 sayısının evet yarısı ile, tamam, ben de yarısını bulmak için ne yapıyordum? Bir şeyi 2'ye bölüyordum. Bölerim.
3'ün içinde 2 bir kere var. 1 kere 2 2. 3'ten 2 çıktı, 1 kaldı. Sonra 6'yı aşağıya alıyorum. 16'nın içinde 2 arayacağım. O da 8 kere var. 8 kere 2 16. Evet, yarısını buldum. Diğer yarısı da 18 olmak zorunda. Bir şeyin yarısı ne kadarsa diğer yarısı da o kadardır. Onu da yazdım. 23 sayısının diyor 9 eksiğinin. Şimdi de bir de 23'ün 9 eksiğini bul diyor. Hemen onu da hesaplayalım. Bundan farklı olarak söylemiş. Bununla ilgisi yok onun. 23'ten 9 çıkaracağım. 3'ten 9 çıkmaz. 13'ten 9 çıktı. 4 kaldı. Burada kalmıştı 1. 1'i de aşağıya aldım. Tamam. Ne demişti bakın yukarıya? 36 sayısının yarısı. Yarısı neydi? 18. İle 23 sayısının 9 eksiği neydi? 14. Toplamı kaçtır? Bu ikisini diyor topla. 18 ile 14'ü topluyorum. 8 4 daha 12. Elde var 1. 1 1 daha 2. Bir de yukarıda var 3. 32'ymiş, bu kadar. Gelelim 14. sorumuza. Çeyreği 47 olan sayının. Burada durdum. Çeyrek ne demekti arkadaşlar? Bir şeyi 4'e bölmek demekti. Bakın o zaten demiş ki çeyreği 47. Yani bunların içlerinden bir tanesi 47. Bana kopya verdi. Bunların hani hepsi aynıydı. Bir tanesi 47 ise hepsi de 47'dir. Bunlar eşit birbirine. Aa, şu an ben bütün sayıyı buldum bakın. 4 tane 47. 47 ile 4'ü çarp diyor bana. Bir daha söylüyorum. İki basamaklı sayıları çarpmayı öğrenmemiş olabilirsiniz. Benle birlikte öğrenin. Öğrenmediyseniz bakın. 4 ile 7'yi çarpacağım. İşim bitince 4 ile de 4'ü çarpacağım sırayla. 4 kere 7 28. Elde var 2. 4 kere 4 16. 2 daha 18 yaptı. Bakın bu sayının çeyreği 47 olan sayı diyor ya. Bu sayı o işte 188. 17 fazlası kaçtır diyor. Ben de 188 ile 17'yi toplarım fazlası dediği için. Yine aranızdan bazıları diyecek ki bu 3 basamaklı sayı öğretmenim, ben bunu daha nasıl toplayacağım? Çok basit. Nasıl 2 basamaklı sayıyı topluyorsam bunu da aynı şekilde. 7 ile 8'i topla 15. Elde var 1. 8 1 daha 9. Bir de elde var 10. Yine elde var 1. 1 1 daha 2. Bitti. Bu kadarcık. Evet, devam edelim 15. sorumuza. Yarısını harcadığında 85 TL parası kalan Deniz'in. Yarısı ne demekti? Bir şeyi ikiye bölmekti. Yarısını harcamış burayı. Geriye diyor 85 lirası kaldı. Hani ben şöyle demiştim. Bir şeyin yarısı ne kadarsa diğer yarısı da o kadar değil midir arkadaşlar? O zaman burası da 85. Demek ki bu kız 85 lira harcamış. Bakın buradan hemen bunu buldum. Harcamadan önce kaç lira parası vardı? Yani bunun önceki halini soruyor. Hem harcadığı hem harcamadığını. Topla diyor yani bunları. 85 ile 85'i toplayıveririm ben de. 5 5 daha 10. Elde var 1. 8 8 16. Bir de burada var 17.
170 TL'ymiş Deniz'in harcamadan önceki parası. Hadi bakalım devam edelim 16. sorudan. Bir pazarcı 180 kilogram olan elmalarını, tamam elimde 180 kiloluk bir elma var. Çeyreğini sabah ne yapmış olabilir pazarcı elmaları? Satmıştır demek ki. Çeyrek ne demekti? Bir şeyin 4 parçaya ayrılması demekti. 4 eşit parçaya. O zaman ben de 180'i 4'e bölerim. Şimdi bakın 3 basamaklı bir sayıyı siz biliyorum görmediniz. Ama ben size hemen şimdi göstereceğim bölmeyi. 1'in içinde 4 yok. 1'i 4'e bölemezsiniz. O zaman diyeceksiniz ki ben 18'i 4'e bölmek istiyorum. Bölelim. 18'in içinde 4 kaç kere var? Parmaklarınızın hepsi kapalı. Şimdi 4'er 4'er sayacaksınız. 4, 8, 12, 16, 20. Bakın 20 olamaz. 18'i geçemiyorum. 4 kere var. 4 kere 4, 16 diyorum. Buraya yazdığım sayıyı yukarıda çarpıyorum ve burada çıkarma işlemi yapacağım. 8'den 6 çıktı. 2 kaldı. 1'den 1 çıktı 0. 0'ı aşağıya aldım. Şimdi 20'nin içinde 4 arayacağım. Kaç kere var? 4'er 4'er sayın. 4, 8, 12, 16, 20. 5 kere varmış. Neyi buldum arkadaşlar? Hemen içlerine yazıyorum. Hepsinin içinin 45 olduğunu buldum. Çeyreğini sabah satmıştı. O zaman çeyreği bu 4 parçadan bir tanesi demekti. Bunu sabah sattı diyeceğim. Kalan elmalarının, burada duruyorum. Henüz kalanları hesaplamadınız. Bakın kalanlar burası. Hesaplayalım. Burada 4, 3 tane 45 var. Ne yapacağım? 45, 45, 40. İsterseniz 3 tane 45'i toplayın. İsterseniz 45 ile 3'ü çarpın. Çok kolay çarpmak. 3 ile 5'i sonra 3 ile 4'ü çarpacaksınız. 3 kere 5 15. Elde var 1. 3 kere 4 12. Bir de elde var 13. Kalanlar işte bunlar. Şimdi bunların diyor 69 kilogramını da öğleden sonra satıyor. Satalım. Satmak ne olacak satınca? Elmaları azalacak. Demek ki çıkaracağım. Şimdi 5'ten 9 çıkmaz. 15'ten 9 çıktı. 6 kaldı. Burada kaldı 2. 2'den 6 çıkmaz. 12'den 6 çıktı. 6 kaldı. Gördüğünüz gibi 66 kilo neyi kalmış? Elmaları kalmıştı pazarcının diyeceğiz. 17'ye bakalım. Fatma 76 sayfa olan öykü kitabının çeyrek sayfasını okudu. Tamam. 76 sayfalık bir kitabı var. Çeyrek ne demekti? Onu 4'e bölmek demekti. Biz de 4'e bölüyoruz.
7'nin içinde 4 bir kere var. 1 kere 4 4. Nereden anlıyorum? 4'er 4'er sayın. 7'yi geçemezsiniz bakın. 4, 8 olamaz. Kapat, bir tane parmak kaldı. 7'den 4 çıktı. 3 kaldı. 6'yı aşağıya alıyorum. 36'nın içinde 4 9 kere var. 9 kere 4 36. Hemen diyorum ki bunların içleri 19. 19 bulduk. Çeyrek sayfasını okumuştur. Bakın burayı okudu. Hemen aşağıya yazıyorum. Okudu. Geriye okuyacağı kaç sayfa kitabı kaldı? İşte geriye burası kaldı. Bakın o burayı okumamıştı çünkü. Burada 3 tane 19 var. O zaman 3 kere 19 yani 3 ile 19'u çarp demek. 9 kere 3 27. Elde var 2. 3 kere 1 3. 2 daha 5. Geriye 57 sayfa okuyacağı kitap kalmış demek ki. Gelelim 18. sorumuza. Yarısı 48 olan cevizlerin. Bakın yarısı ne demekti? Bir şeyi ikiye bölmek demekti. Bunun yarısı 48'miş. Ne demiştim? Bir şeyin yarısı ne kadarsa diğer yarısı da o kadardır. O zaman burası da 48 olmak zorunda. Şu an ben cevizlerin tamamını buldum. 2 tane 48, 48 ile 2'yi çarpın. 8 kere 2 16. Elde var 1. 4 kere 2 8. Bir de burada var 9. Cevizlerin tamamı 96. Yarısı 48 olan cevizlerin diyor. 3 katından 96'nın diyor. Şimdi 3 katını bul. Bakın burada soruda şöyle demek istiyor aslında. Yarısı 48 olan cevizlerin dedi ya. Sen diyor şimdi bunun tamamını bul dediği için biz böyle gidiyoruz. Soru da size her şeyi söylemeyecek. Siz bunları çöze çöze aa bana bunu demek istiyor diyeceksiniz. O yüzden panik yapmayın hemen. Yapa yapa öğreneceksiniz çocuklar. Buradan devam edelim. 3 katı ne demek? 3 ile çarpmak demek olduğu için çarpıyorum. 6 kere 3 18. Elde var 1. 9 kere 3 27. Bir daha 28 yaptı. 27 fazlası kaçtır? 288'in 27 fazlasını bulacağız şimdi. 7 8 daha 15. Elde var 1. 8 2 daha 10. Bir de burada var 11. Elde var 1. 2 1 daha 3. 315'miş 27 fazlası. Bitti bile. Gelelim 19. sorumuza. Bakın yine aynı şey. Yarısı 68 olan tavukların. Aslında burada size tavukların tamamını soruyor. Bu kopyayı vererek size. Bir şeyin yarısı ne kadarsa demiştim ben. Diğer yarısı da o kadardır. O zaman burası da 68. Siz hemen şimdi burada diyeceksiniz ki o zaman tavukların tamamı 2 tane 68. 68 ile 2'yi de çarpabilirsiniz. Çarpamıyorsanız 68 ile 68 de toplayabilirsiniz. Aynı şey. 8 8 16. Elde var 1. 6 6 12. Bir de burada var 13. 136 tavuk var elimizde. 3 katından diyor. Ne demek bu? 3 ile çarp. 136'yı 3 ile çarpıyorum. 6 kere 3 18. Elde var 1. 3 kere 3 9. Bir de elde var 10.
3 kere 1 3, bir de burada var 4. 408 yaptı. 29 fazlası kaçtır diyor. 408'in 29 fazlasını bulacağız. 9 8 daha 17. Elde var 1. 2 1 daha 3. 4'ü de aşağıya aldım. 437'dir. Bu kadar. 3 basamaklı sayıları bilmeseniz bile lütfen işlem yapmayı öğrenin. Zaten 3. sınıfta göreceksiniz. Ve son sorumuzdayız. Bakın yine aynı soru tarzı. Artık yapa yapa öğrendik. Yarısı 56 olan sayının diye devam etmiş. Hemen diyeceksiniz ki bir şeyin yarısı ne kadarsa diğer yarısı o kadardır. Bunun yarısı 56 ise diğer yarısı da 56'dır. Bana bunun tamamını soruyordur. Hiç söylemese bile onu anlayın. Ne yapacağım? 56 ile 56'yı toplayıverin ya da 56 ile 2'yi de çarpabilirsiniz. Hangisi kolayınıza gelirse. 6 6 daha 12. Elde var 1. 5 5 daha 10. Bir de burada var 11. Bakın bu sayının tamamı 112'dir. 112'nin diyor 3 katının, 112'nin 3 katı ne demek? 3 ile çarp demek. 3 kere 2 6, 3 kere 1 3, 3 kere 1 3. 336'ymış burası. Ne yaptık? Yine garip gelmesin lütfen. 3 ile sırayla bütün sayıları çarptım. Birler, onlar, yüzler basamağını sırayla çarpıyorum arkadaşlar 3'ü. Buradan da öğrenmiş olalım hem. 38 fazlası kaçtır? 336'nın 38 fazlası demek 38'de topla demek. 8 6 daha 14, elde var 1, 3 3 daha 6, bir de burada var 7. 3'ü de aşağıya alıyorum. 374 buluyorum cevabı. İzlediğiniz için, buraya kadar gelebildiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Eğitim hayatınız umarım çok çok başarılı olur. Hepinizi çok seviyorum. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.